Merhaba sevgili öğrenciler. Kuvvetin etkisi konusunu işlemiştik. Bu konuyla ilgili test sorularını cevaplayacağız. Evet, birinci sorumuz. Aşağıdaki olayların hangisinde kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri diğerlerinden farklıdır? Hareket halindeyken frene basılan otomobil, durağa yaklaşmakta olan otobüs, havalanmak üzere pistten hareket eden uçak, havaya doğru atılırken yukarı giden top. Evet, bunlardan hangisi diyor diğerlerinden farklıdır? Doğru cevabımız havalanmak üzere pistten hareket eden uçak hızlanma hareketi yapar. Diğer üçü yavaşlama hareketi yapar diyor. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Hız alma, hızı artma, hızlanma, cismin yerinin ve durumunun hareket değişmesi hareket, duran cismi hareket ettiren fiziksel güç, kuvvet. Evet, her üçü de doğru diyor. Kuvvet uygulandığında şekillerinde değişik meydana gelen varlıklardan hangisi kuvvetin etkisi kalkınca eski haline dönmez? Yay, bulaşık süngeri, balon, bardak. Evet, bardak kırıldığı zaman eski haline asla getiremez. Dördüncü sorumuz, resimdeki market arabasını süren Ahmet Bey, arabayı yavaşlatmak için arabaya hareket yönüne göre nokta nokta yönünde nokta nokta kuvveti uygulamalıdır. Evet, hareket yönünün zıttına doğru. Şimdi araba bu tarafa giderken biz ona tersine bir kuvvet uygulayacağız. Yani bu tarafa doğru bir kuvvet uygulayacağız. Zıt bir kuvvet. Ve ne diyeceğiz? Arabayı biz iterek hareket ettiriyorduk. Çekerek de durduracağız. Yani zıt ve çekme Bursa'nın B'si doğru cevabımız. Evet, beşinci sorumuz. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde hareketi sağlayan kuvvet temas gerektiren kuvvettir? Mıknatıs parçasının buzdolabında durması, saçımızı taradığımız plastik tarağın kağıt parçalarını çekmesi, yerdeki topun havaya fırlatılması, uçakların havaya yükselmesi. Evet, doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Yerdeki topun havaya fırlatılması ve uçakların havaya yükselmesi kuvvetin hareketli teması gerektiren olaylar. Piste iniş yapan uçağa uygulanan kuvvetin etkisi aşağıdakilerden hangisine neden olur? Şekil değiştirme, dönme, yavaşlama, hızlanma. Evet, piste inen uçak yavaşlama hareketi yapar diyoruz. Yedinci sorumuz. Ağaçtan düşen yaprağın yere düşmesini sağlayan kuvvet çeşidi ile aşağıdakilerden hangisi aynı özelliktedir?
Mıknatısın toplu iğneleri çekmesini sağlayan kuvvet manyetik kuvvettir. Yelkenlinin denizde hareketini sağlayan kuvvet rüzgar kuvveti. Otobüsün hareket etmesini sağlayan kuvvet, evet, motordaki güç. Bebek arabasının hareket etmesini sağlayan kuvvet de dışarıdan bir itme kuvveti. Şimdi biz yaprağın yere düşmesiyle yelkenlinin denizde hareketini sağlayan kuvvet ikisinde de rüzgar kuvvetidir diyoruz. Aşağıdaki olayların hangisinde kuvvetin etkisinden söz edilemez? Suyun buharlaşması, kağıdın buruşturulması, topun yön değiştirmesi, bisikletin frenine basılması. Evet, suyun buharlaşması fiziksel bir. Kağıdın buruşturulmasında kağıt şekil değiştirir, topun yön değiştirmesi, bisikletin frene basılması, bunların hepsinde kuvvet etkisi var ama suyun buharlaşmasında bir kuvvetin etkisi yoktur diyor. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kuvvet çeşidi diğerlerinden farklıdır? Evet, birincisinde bisiklet kullanılıyor. A şıkkında. B'de akan su. C'de mıknatıs manyetik alanla yerdeki demir tozlarını çekiyor. D'de de bir ok fırlatılıyor. Bunlardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Mıknatısın demir tozlarını çekmesi diyor. Yukarıdaki top bir tümsekte ilerliyor. Evet, bir, iki, üç şeklinde bir tümseğimiz var. Top bir, iki ve üç numaralı bölgelerde hangi hareketi yapar? Evet, tümseğe doğru ilerliyor. Bir de ne yapacak? Bakın, aşağıya doğru indiği için hızlanacak. ikide durduğu için yavaşlayacak. üçte de ne yapmış olacak? Yukarıya doğru çıkarken yavaşlamış olacak. Ve aynı zamanda yön değiştirecek. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuz. Yukarıdakilerden hangilerini durdurmak çok tehlikelidir? Dağdan yuvarlanan bir kaya parçası, hızlı giden bir araba, bir futbol topu. Evet, tabii ki de bir ve iki numaralı seçeneğimiz, yani B şıkkı doğru cevabımız. Dağdan yuvarlanan bir kaya parçasını ya da hızlı giden bir aracı biz durduramayız. Çok tehlikeli bir durum oluşur.
on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda öğrencilerin okuldaki yarışmada belli bir mesafeyi koşma süreleri verilmiştir. Buna göre en hızlı kimdir? Evet, bir kişinin en hızlı olabilmesi için en kısa sürede o mesafeyi koşması gerekiyor. Bakalım en kısa dakikayı kim koşmuş? Evet, yirmi, on altı, on beş, yirmi sekiz, on yedi Melisa koşmuştur diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı Melisa. on beşinci sorum. Kaptan Kanca rüzgarlı bir havada yelkenliyle balık tutmaya gitmiştir. Bu yelkenliğe rüzgarın etkisi hangisi olamaz? Evet, rüzgarlı bir havada gitmiş. O zaman rüzgar ne yapar? İter yelkenleri, hızlandırır ve rüzgardan dolayı bir sallanma hareketi olur ama bir çekme hareketi meydana gelmez. on altıncı sorumuz. Kavram şemasındaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şekildeki yönde hareket eden tavşanı yavaşlatmak ve hızlandırmak için hangi yönlerde kuvvet uygulanması gerekir? Evet, hareket yönü iki yönlüymüş. Biz tavşanı hızlandırmak için ve yavaşlatmak için hangi yönde hareket uygulamalıyız? Evet, iki yönle giden bir tavşana iki yönünde bir hareket uygularsak tavşanımız daha da hızlanır. Ama bir yönünde zıt bir kuvvet uygularsak, şöyle diyelim, bir yönünde zıt bir kuvvet uygularsak o zaman tavşanımız ne yapacak? Yavaşlayacak. Demek ki bir yönünde yavaşlama, iki yönünde hızlanma olacak. Bakalım bir, iki, evet, hangi şıkta verilmiş? Doğru cevap C şıkkında diyor. Yavaşlatmak için bir yönünde, hızlandırmak için iki yönünde hareket sağlamalıyız. Duran bir topa kuvvet uygulandığında aşağıdakilerden hangisi gözlemlenebilir? Duran bir topa hızında artma, yön değiştirme, yavaşlama, harekete geçme. Evet, duran bir topa kuvvet uygularsak o topu biz harekete geçirmiş oluruz. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin hareket türü diğerlerinden farklıdır? Aşağıdaki varlıklardan hangisinin hareket türü diğerlerinden farklıdır? Evet, dönen bir dönme dolap. Akrep yelkovan dönüyor. Topaç dönüyor. Dünya dönüyor. Eğer bu saatin altındaki sarkaçsa sallanma hareketi, diğerleri ise dönme hareketi yapar. O zaman ne diyorum? Doğru cevap B şıkkıdır diyorum.